Şimdi bu yasanın bugüne, görüşmenin tam da bugüne gelmesi ve böyle bir karar çıkması acaba tesadüf mü diye düşünüyorum ben. Çünkü bakın çok tuhaf bir şekilde bugün bir yerde çözüm aradığımız, yani mecliste çözümün konuşulduğu ve çözüm sürecinin giderek hızlandığı bir konjonktürde, bir gündemde büyük bir çözümsüzlükle hepimizi baş başa bırakan Anayasa Mahkemesi kararı çıktı. Burada bir tuhaflık yok mu diye açıkçası düşünüyorum. Neden derseniz bakın bugün mecliste Sırrı Süreyya Önder'i anma törenleri vardı. Ve bu anma törenlerinde İYİ Partililer DEM Partililere taziyelerini bildirdiler. Normalde İYİ Parti aslında DEM Parti ile görüşmüyor ve çözüm sürecine de farklı yaklaşıyor. Çok sert kelimelerle de Müsavat Dervişoğlu bunu aslında her grup toplantısında anlatıyor ama gördüğünüz üzere İYİ Parti'nin Genel Başkan Yardımcısı Buğra Kavuncu DEM Partililerle el sıkışarak taziyelerini bildirdi Sırrı Süreyya Önder'e. Arkasından Murat Emir'i görüyorsunuz. C H P'nin Ankara Milletvekili benzer şekilde taziyelerini bildiriyor. Zaten Deva Partisi, Saadet Partisi, Gelecek Partisi benzer şekilde bugün e, meclisteydiler. E, bu konuyla ilgili olarak, yani e, taziyelerle ve Sırrı Süreyya'yı anma töreniyle ilgili olarak yerlerini almışlardı. Şöyle de bir e, bu arada buyurun e, bir bölüm hazırlanmıştı. Sırrı Süreyya Önder'in, e, Allah rahmet eylesin, Sırrı Süreyya Önder'in bir fotoğrafıyla kırmızı karanfiller bırakılabilecek siyah kadifeden bir e, böyle şey, e, bir bölüm hazırlanmıştı aslına bakarsanız ve meclisin izleyicilere açık olan, ziyaretçilere açık olan üst tarafındaki koltuklarında da Sırrı Süreyya'nın ağabeyi bizzat bu töreni izlemek üzere e, Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altındaydı. Tam da böyle bir günde bakın bir tarafta barış kelimesi konuşuluyor, terörsüz Türkiye deniliyor, e, işte efendim çözüm konuşuluyor, açılım konuşuluyor, daha fazla demokrasi filan diye kelimeler konuşuluyor ve öbür tarafta sadece birkaç yüz metre ileride bu arada bakın. Yani bu şeyin e, Millet Meclisi'nin, Ankaralılar bilir, Türkiye Büyük Millet Meclisi binasının biraz ilerisinde Anayasa Mahkemesi binası ve Anayasa Mahkemesi binasının önünde o sırada polisin müdahalesi var. Yaşam hakkı ve hayvan hakları savunucularına. Aynı Ankara, neredeyse aynı caddenin iki ucundan bahsediyoruz. Ee, neredeyse aynı e, caddenin iki ucundan bahsediyoruz. Bir tarafta çözüm konuşulurken diğer tarafta e, yaşam hakkı savunucularını ciddi şekilde çözümsüzlükle baş başa bırakan uygulamalardan bahsediyoruz. Böyle bir bölüm yapılmıştı mecliste Sırrı Süreyya Önder için. Bir imza defteri taziyelerini bildirmek isteyenler için açılmıştı bugün ve bugün ilk defa neredeyse doksan günlük bir molanın ardından neredeyse doksan günlük bir molanın ardından Devlet Bahçeli meclise geldi. Şu görüntülerle geldi.
Evet, e, Sırrı Süreyya için hazırlanan o taziye köşesine geliyor. Allah rahmet eylesin diyor. Eliyle fotoğrafına dokunuyor. Arkasından genel kuruldaki çalışmaları bir süre izledi Bahçeli. İlk defa çok uzun bir aranın ardından, çok e, uzun bir aranın ardından Bahçeli'yi böylece mecliste gördük ve gene burada da evet, genel kurulun tamamına katılmadan e, aracına bindi ve Meclis Başkanı Sayın Numan Kurtulmuş tarafından uğurlandı ve genel merkeze e, tekrar geri döndü ya da istirahate. Dün biliyorsunuz Devlet Bahçeli ve Erdoğan uzun bir aranın ardından, yani yüz on yedi günlük bir aranın ardından bir araya gelmişler. otuz beş dakika e, baş başa görüşmüşlerdi. Görüşmenin iki başlığı olduğunu biliyoruz. Bunlardan biri hiç şüphesiz ki çözüm süreci. Çözüm sürecinde Ankara'da şu senaryo bile konuşuluyor. Yani e, aslında P K K'nın Fesih Kongresi'ni yaptığı, tamamladığı, karar aldığı ama e, bunu günler içerisinde açıklayacağı, sessiz sedasız bir açıklama olacağı. Şu anda Türkiye'nin istihbarat e, bürokratlarının, yani Milli İstihbarat Teşkilatı bürokratlarının bu açıklamanın e, nasıl diyeyim, dili ve edebiyatı, <laughs> bu açıklamanın dili ve edebiyatı üzerinde çalıştıkları kelime kelime e, yani yanlış bir mesaja mahal vermeyecek netlikte e, ve tüm toplumun toplumsal mutabakatını alacak şekilde gözden geçirildiği ifade ediliyor. Günler içerisinde zannediyorum bu açıklama gelecek. Bunu zaten AK Parti Parti Sözcüsü ve Hükümet Sözcüsü Ömer Çelik de açıklamıştı geçtiğimiz günlerde. Tam da böyle bir takvimde bir ilginç gelişme daha var. Buyurun, Fahrettin Altun İletişim Başkanı anlatıyor. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan sekiz Mayıs Perşembe, yani yarın ülkemize beraberindeki üst düzey heyetle birlikte resmi ziyarette bulunacak olan Irak Başbakanı Muhammed Siya Es-Sudani'yi Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde kabul edecek. Yani Irak Başbakanı geliyor. Türkiye-Irak ilişkileriyle birlikte güncel bölgesel ve küresel gelişmelerin de ele alınacağı ziyaret kapsamında Türkiye-Irak Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi toplantısı icra edilecek. Bu vesileyle iki ülke arasında muhtelif alanlarda işbirliğini e, e, öngören anlaşmaların imzalanması bekleniyor diyor. İlginç bir tesadüf mü değil mi bilmiyorum.
E, iki gün önce, iki gün önce Trump'la Erdoğan bir telefon görüşmesi yaptılar ve Trump'ın on üç on altı Mayıs tarihlerinde bir Orta Doğu ziyareti olacak. Birleşik Arap Emirlikleri'ne gidecek, Suudi Arabistan ve Katar'a gidecek ve, ve, e, bu ziyaretler sırasında bunlardan hemen önce çok olumlu bir gelişmenin müjdesini vereceğini söyledi Donald Trump. Ha, o müjde nedir bilemiyoruz tabii, çünkü bu Donald Trump ve öyle şeyler olabiliyor ki yani heybesinden turbuna, şalgamına her şey çıkabiliyor. Genellikle de Rahip Brunson falan çıkıyor biliyorsunuz. Böyle birdenbire yani tam böyle bir sağ gösterip sol vurmalar. İşte Sayın Erdoğan büyük bir liderdir, adamsın, şöylesin, böylesin, uzun adam, dünya lideri, asrın lideri, şahsımın dostu falan derken şak. Bir tane Brunson cümlesi yapıştırılıyor tweet'e, hayda bunu niye hatırlattı şimdi? Ya da işte efendim yazıyor yazıyor aptal olma falan diyor. Yazıyor yazıyor ya işte siz de biraz akıllı olun, makul olun falan diyor. Yani ne demeye çalışıyor tam anlayamıyoruz. Tom Barrack, Amerikan yeni büyükelçisi, tartışmalı bir isim, dün itibariyle Ankara'ya indi ve görevine başladı. Ekonomi yönetiminde ilginç değişiklikler olacağı konuşuluyor. Çünkü bütün bu siyasi gelişmelerden ekonomi büyük bir yara aldı. Bakın bugün İstanbul Büyükşehir Belediyesi soruşturmaları tsunamisinde sıra iş adamlarına geldi ve Gülaylar grubunun sahibi e, ifade vermeye gitti. Aynı gün tutuklandı. Bütün bunları e, yani görüyoruz. Ben zaten haftalar öncesinden söylemiştim çünkü konuşuluyor. Her yerde bunun nasıl diyeyim e, bunu böyle word of mouth yayıyorlar. Dur daha neler olacak, AK Partili iş adamları hadi bakalım falan. Yani bunlar böyle konuşuluyor. Bunlar böyle konuşuluyor ve gerçekten de ilkini yaptılar bunun. Kayyum atamalar. E, yani iş dünyası çok büyük sıkıntıda. Mehmet Şimşek de her O S B'nin organize sanayi bölgesinin kapısına birer şey koyacağız, işte birer mali müşavir koyacağız, bütün vergileri takır takır keseceğiz falan deyince haftalardır sesi çıkmayan, aylardır konuşmayan Rifat Hisarcıklıoğlu aniden konuştu biliyorsunuz. E, tweetleri Efe'ye <laughs> göndermeyi unuttum ama şuradan bulursam hemen hızlıca atayım. E, bu şey diye tweet yazdı biliyorsunuz Rifat Hisarcıklıoğlu. Ya kimsenin işte efendim şeye vergi toplamaya falan karşı olduğu yok ama bu da artık nedir böyle filan demeye getiren bir tweet yazdı. Onun tweetine, onun tweetine Sabah gazetesi yazarı Dilek Güngör'ün verdiği cevap, o bence çok daha enteresan bir cevap. Dilek Güngör'ün cevabı. Çünkü diyor ki Dilek Güngör aslına bakarsanız o e, tweetinde ne güzel diyor, böyle diyor işte e, yerken çıtır çıtır sapına gelince me. Şunu demek istiyor Dilek Güngör. Bugüne kadar faiz politikalarını bu hükümetin işte efendim bu e, ekonomi yönetiminin e, gayet güzel desteklediniz. Şimdi mi aklınıza geldi Mehmet Şimşek'i eleştirmek diyor. Çok ağır laflar bunlar.
Yani kavganın ha dünkü, evet dünden bulmuş, yaprakları yerken kıtır kıtır sapına gelince me. Yok öyle ya ama diyor, yok öyle ya ama. Rıfat Başkan daha düne kadar, daha düne kadar ekonomi yönetimini savunuyordu, şimdi ne oldu diyor. Şimdi denilen o ki, Ankara'da konuşulan şeyler şunlar, deniliyor ki bir ekonomi yönetimi değişikliği olacak. Mehmet Şimşek ya kendi isteğiyle bir şekilde kendini zorla e, göndertecek, çünkü o da bunalmış, midesine falan vuruyormuş artık, ya da gerçekten de Sayın Cumhurbaşkanı evet yol buraya kadarmış hadi bakalım diyecek. Tom Barrack, Amerikan yeni büyükelçisi, eski Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan'la tanışıyor, yakın dostlar bir dönem, bir işbirlikleri de olmuş. Sanki böyle bir ekonomi yönetiminde böyle bir Trump'ın da hani e, e, bu iyidir falan diyebileceği yeni bir kadro mu bilemiyorum. Yani ama bir, bir şeyler var. Fatima bizim iyi bir izleyicimiz, çok da iyi bir destekçimiz, teşekkür ediyorum. Trump İran'ın Orta Doğu veya Gulf Region ülkesi listesine girmesi gerektiğini söyleyecekmiş. Hayatım sadece İran değil, aslına bakarsan e, Türkiye ile ilgili de biliyorsun böyle bir talepte bulundu. Amerikan Senatosu'ndaki bazı senatörler dediler ki e, ya dediler işte e, bu Türkiye bizimle ilgisi olmayan bir Orta Doğu ülkesi, Batı İttifakı falan, bunlarla Türkiye'nin bir alakası yok yani. Başındaki insan da zaten hani kendini İslam aleminin lideri falan diye de tanımlıyor. Ha, dolayısıyla biz bunlara Orta Doğu ülkesi diyelim geçelim dedi yani. Kapıkule'yi kapattırmışsın, Avrupa Birliği oraya Çin Seddi'ni örmüş, sığınmacıları yığın yığın almışsın, buradan giriyorlar, buradan çıkamıyorlar. Böyle bir durum. Böyle bir durum. Şakasını yapıyor Murat Öz ama gelebilir çünkü zaten şirketleri de batmış, kepenk indirmiş bu ekonomik düzende. <laughs> Dolayısıyla Nebati değilse bile içinde Berat Albayrak'ın da olduğu bazı isimler halen Ankara'da konuşuluyor, onu söyleyeyim. Tam da bu nedenle TÜSİAD'da sıkıntılar vardı biliyorsunuz. TÜSİAD'ın başkanı ve Y İ K başkanı, Yüksek İstişare Kurul Başkanı gözaltına alınmışlardı. Yurt dışı yasakları var, hala adli kontrol şartları var. Geçtiğimiz günlerde Nihat Zeybekçi ziyaret etti. İktidar iktidara mı karşı falan, iktidar iktidara mı mesaj veriyor falan diye böyle konuşmalar yapılıyordu. E biraz öyle tabii, iktidar iktidara karşı. Ya, o bir gerçek. Saray demek, saray tarih tekerrür yani tarih her zaman göstermiştir. Bir yerde saray varsa orada zaten entrika olacak yani. Orada böyle arkadan dolanmalar, operasyonlar, pusular falan bunlar olacak zaten. Dolayısıyla e, bu saray meselesi biraz yani sıkıntı. Oradaki danışmanlar sürekli olarak Cumhurbaşkanı'na farklı bilgiler aktarıyorlar. AK Parti Genel Merkezi ve milletvekilleriyle tamamen kopmuş bir saray. Ahmet doğru söylüyor. Kliklerin savaştığı bir gündemin içindeyiz yani. O nedenle bu TÜSİAD'da kimileri işte soruşturma açıyor, başka bir AK Partili gidiyor diyor ki ya olur mu onlar bizim dostumuz, biz kimseyle kavga edemeyiz falan. Bugün de gördüğünüz üzere C H P lideri TÜSİAD'a gitti.
Özgür Özel, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı bugün TÜSİAD'daydı ve bir heyetle birlikte oradaydılar. Şöyle fotoğrafları tek tek de göstereyim, buyurun. Gayet de böyle e, hoş fotoğraflar. E, TÜSİAD Başkanı Orhan Turan'ı görüyorsunuz. Arka sağda kafasının ucu gözüken Yüksek İstişare Kurulu Başkanı Ömer Aras olsa gerek. Q N B yani Katar Bankası'nın Türkiye'deki Yönetim Kurulu Başkanı. Orhan Turan'ın sağ tarafında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Nuri Aslan, karşısında e, Özgür Özel ve onun yanında da Özgür Çelik, C H P İstanbul İl Başkanı. Malum fotoğraf, Nihat Zeybekçi ile verilen fotoğraf, TÜSİAD'ın armasının logosunun altında Mustafa Kemal'in fotoğrafının hemen önünde gene Özgür Özel'le de verilmiş. Bu fotoğraf iki gün önce AK Partili Nihat Zeybekçi ile verilmişti. Heyete bakalım. Heyete bakalım. Heyette Ümit Özdağ en ön sırada e, görüyoruz. İyi Parti'nin kalkınma politikaları e, başkanıydı. C H P'ye geçti. Şöyle arkalara bakıyorum. Evet, ekonomi heyetinde yer alan Yalçın Karatepe Hoca, e, Profesör Yalçın Karatepe. Onun hemen yanında Gökhan Günaydın hukukçu. Özgür Özel'in sağında Profesör Selin Sayek Böke'yi görüyorum. Gökhan Zeybek, C H P milletvekili. Ee, karşı tarafta da TÜSİAD üyeleri. Kimler var onların arasında diye şöyle iş dünyası temsilcilerinden tanıdığım. Ee, bir dakika. Ee, Koton'un kurucusu Yılmaz Yılmaz mı o acaba? Orhan Turan'ın sağ tarafında, sol tarafında da gene farklı isimler. İzzet Levi Coşkun var galiba yine. Yani TÜSİAD'ın yönetim kurulu heyeti. E, diğer isimleri ben şimdi çıkartamadım. Böyle e, önemli bir ziyaret bu. Yani birdenbire e, C H P'nin genel başkanının ve e, bu heyetin TÜSİAD'a gitmesi ve TÜSİAD'ı ziyaret etmesi, bu böyle yani durup dururken olmuş işler değil, onları söyleyeyim. Onu söyleyeyim. E, bu önemli bir ziyaret. Demek ki aslında iş dünyasında da çok ciddi bir rahatsızlık hakim. Nitekim e, TÜSİAD'la ilgili olarak da zaten e, bir açıklama var. Bir saniye, ben onu nereye koymuştum diye bakıyorum. E, bir yazılı açıklama. Neden oradalar e, aslına bakarsanız? E, şöyle diyor C H P heyeti, e, biz diyor yani bütün bu ekonomideki gelişmelerin ve sıkıntının farkındayız. Sermayedar iş adamlarının da ne kadar ciddi darboğazlardan geçtiğinin farkındayız. Çünkü sanayi endeksi düştü. Sanayici iş adamları artık Türkiye'yi terk ediyorlar. O nedenle gerçekten de büyük sıkıntı var. Ve şimdi de işte görüyorsunuz İ B B soruşturması kapsamında tutuklamalar başladı. Bu kişi Gülaylar Holding'in sahiplerinden, yöneticilerinden tutukladılar adamı. Kendisi ifade vermeye gitmişti. Hemen arkasından bir tutuklama kararı çıktı. Başka isimler konuşuluyor.
Çeşitli inşaat şirketlerinden bahsediliyor, müteahhitlik şirketlerinden bahsediliyor. Sıra onlara gelecek mi? İş oraya kadar uzayacak mı? E, bu kişi aslına bakarsanız ta Kadir Topbaş döneminden İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden e, ilişkileri olan bir kişi. Arkasından Mevlüt Uysal gelmişti, hatırlayacaksınız belediyeye. Mevlüt Uysal döneminde e, bu söz konusu araziyle ilgili olarak işlemleri yapmış. Bir rüşvet iddiası var dosyada ve tutuklu olarak yargılanıyor şu anda. Bu dalga gizli tutuldu, doğru. Osman Okur e, doğru bir şeye işaret ediyor. Yani ekonomiyi daha da fazla ürkütmemek. Çünkü bir kayyum kelimesi bile C H P'ye biliyorsunuz Rasim Ozan bunu yazınca bir tane tweetle otuz beş dakika içerisinde borsanın dokuz puan nasıl çöktüğünü o gece gördük. Yani zor toparladılar. Bir kayyum meselesi bile, bir tutuklama, bir diploma iptali toplam neredeyse altmış beş milyar dolarımıza mal oldu. Rezervler dibi gördü. Ben söylemiyorum, Mehmet Şimşek söylüyor, dibi gördük diyor. Dibi gördük diyor. Bir de böyle iş dünyasına seri tutuklamalar, onu alıyorsun şafak vakti, ötekine işte efendim şey getiriyorsun yurt dışı yasağı, bir diğerine adli kontrol, vay imza ver falan. Bunlara başlanırsa, ki başlanmış gözüküyor. Bunların devamında da, bunların devamında da yine aynı şekilde bu sürerse o zaman iş dünyasını kim toplayacak? Nasıl olacak bu iş? Ee, yani o onu diyor Seyhancığım, o her zaman yani ey TÜSİAD diyor ama Nihat Zeybekçi'ye de tamam git bir konuş bakalım ne diyormuş bu TÜSİAD diyor. Çünkü Erdoğan'ın asıl endişesi şu, şunu gördü Erdoğan. Yani muhalefet gelirse, muhalefet gelirse ya da gelmesine yakın, yani e, iktidar olma ihtimali doğduğu anda yirmi senedir beni destekleyen, benim büyüttüğüm, benim verdiğim ihalelerle yol yürüyen bütün gruplar hop diye oraya dönebilir ve muhalefet de buna okeydir ve şıkır şıkır sistem devam eder. Bunu gördü Erdoğan. Bundan dolayı çok endişeli. Yani hep şunu söylüyordu çünkü işte bütün olup bitenler benimle başladı, benimle biter. O yüzden benim olmadığım hiçbir senaryoda sizin işiniz gücünüz yürümez. Yok öyle değilmiş meğerse. Öyle değilmiş. İmamoğlu geldiği ilk günden itibaren kimseyle kavga etmedi. Yani şeye Erdoğan'a yakın olan, yakın olduğu söylenen gruplarla da sohbette etti, konuştu da bazılarına, yani ihalelerde şeffaf bir şekilde eğer onların başvuruları uygunsa vesairesi onlara ihale de verdi. Yani öyle bir nasıl diyeyim devri sabık yaratmaya yönelik ya da özel spesifik bir mahalle kavgasına tutuşmadı. Hoş geldin. İşte bana bak, sen ihaleye girdin mi hiç belediyeden? Bu arkadaşı biraz az görüyorsunuz. Böyle biraz itiş kakış halinde bir abimiz bu. Adı da dayı zaten. Allah'ım ya Rabbim.
Yok bu kızça değil Esra, bu onun erkek kardeşi. Bende altı tane var biliyorsun. Yavrucuğum insanların yüzüne baksak, bir merhaba desek dayıcım. Bak sakın basma bilgisayara. Zaten yayını zor kuruyoruz ondan sonra bir de. Tamam peki. Böyle bir arkadaş bu dayı. Kan ter içinde kaldık. Bu arada evde kusura bakmayın nasıl bir nem, nasıl bir acayip hava. Ee, yarın öbür gün sağanak yağış başlayacakmış. O nedenle yani sizin anlayacağınız Erdoğan'ın asıl sıkıntısı e, bu. Kendisine alternatif bir ismin kendisi kadar güçlü ve kendisine benzer yöntemlerle e, iktidar olabileceği ihtimali çok net gözükünce bundan ciddi şekilde rahatsız olduğunu düşünüyorum. O nedenle de hem yargıda hem ekonomide hem ekonomide bu iş nasıl olacak bilmiyorum ama e, böyle bir ilginç durum. Evet, şimdi <clears throat> bugün e, dün anlatmıştım size benim ödül alamadığım <laughs> ya da farklı şekilde. Herkesin boynuna takıyorlar ödülü, bana ayağa taktılar, hatırlayacaksınız. Ayak bileğime takmışlardı. Bu törenden sonra Cumhurbaşkanı demiştik sokak röportajları bu ne böyle, böyle saçmalık mı olur? Eline mikrofon alan ortaya çıkıyor diye. Netekim Arif Kocabıyık gözaltına alındı. Bugün İlave T V'nin kurucusu kendisi. Ee, ve e, yani teyit bakıyorum şu anda ama gördüğüm kadarıyla da bu gözaltının arkasından kendisi tutuklandı. Demek ki neymiş? Şaka değilmiş bu işler. Yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın ettiği sözler, açıklamalar birileri tarafından anında yerine getiriliyor neredeyse. Ama aynı gün bugün İlker Canikligil de tahliye edildi. Bir iyi haber. Flu T V'nin kurucusu sevgili dostumuz İlker Canikligil bu akşam saatlerinde Silivri'den çıkacak. Silivri yerleşkesinden ve eşine, arkadaşlarına kavuşacak. Ekranda eşini görüyorsunuz. Ebru Tabak bir mimardır kendisi. Böyle bir paylaşım yapmış. Eşinin tahliyesiyle ilgili olarak buna sevindik. Evet, yani herhalde İlker Canikligil'in tabii hani kaçı bulur? Bu belki de bu saatlerde çıkmış olabilir, çıkartılıyor olabilir. Çünkü işlemler biraz uzun sürüyor. Bugün e, Irmak Uyan gelmişti bana, e, tutuklu e, yargılanan genç kardeşlerimizden biri. Bugün Silivri'de anne baba dayanışma ağının şeyi vardı biliyorsunuz, açıklaması vardı. E, o nedenle e, o sırada e, anlattı Irmak, yani birkaç saat sürüyor demişti. Böyle bir durum.